Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün Emrah'la birlikte biliyorsunuz Burcu Akhisar'da annesinin yanında, oraya ziyarete gittik. Çok da güzel vakit geçirdik. Çok güzel anlar paylaştık. Beni Instagram'dan takip edenler varsa zaten görmüştür. Burcu ve annesi bana o kadar güzel bir sürpriz yaptı ki doğum günümde yanımda olamamıştı Burcu. Ama işte gittiğimizde bana bir sürpriz yapmak istedi. Mutfaktan pasta getirdi geldi ve çok çok sevindim, çok hoşuma gitti. Hiç gerek yoktu, zahmet etmişler ama düşünmeleri bile çok çok mutlu etti beni. Burcu zaten çok iyi, naif, düşünceli bir kız. Annesini ve babasını da orada yeni tanımış oldum. Ee, onlar da çok çok iyi insanlar. Gerçekten tanıştığıma çok memnun oldum. Hatta Burcu'nun komşularıyla da tanıştım. Birkaç komşusuyla, annesinin daha doğrusu. Onlar da çok çok iyi insanlardı. Çok güzel zaman geçirdik. Devamında bayağı bir kaldık bu arada. Akhisar'da sabahtan gitmiştik. Yani daha doğrusu öğleden sonra gittik. Öğleden sonra akşam saat on bire kadar beraber vakit geçirdik. Çok güzel Akhisar'ın meşhur köftesinden yedik. Tatlıydı, kahveydi derken meşhur Akhisar'ın yine güzel bir parkı varmış. Orada da beraber çok güzel zaman geçirdik, sohbet ettik dolu dolu. Akhisar'dan dönme vakti geldiğinde de sağ olsun annesi bizi eli boş göndermek istemedi. Aslında o an hiç istememiştim çünkü gerçekten kendisi emek verip onların orada satışını gerçekleştiriyormuş. Yapraktı, makarnaydı, daha sonra zeytindi. Böyle güzel kendinin hazırladığı, el emeği olan ürünleri satıyormuş. Çok çok memnun oldum, çok mutlu oldum bize verdiği için, hediye etmek istedi. Çok teşekkür ederim tekrardan. Size hemen annesinin bana hediyelerini göstereyim. Şöyle koca bir bidon yaprak verdi bana. Şöyle asma yaprak. Bunu kendisi basıyormuş. Bir de şöyle bayağı bir çokça zeytin verdi. Akhisar zeytin kırması. Gerçekten aşırı lezzetli. Bunu da kendisi yapmış. Yani organik organik çok güzel iki ürün. Tekrardan gerçekten çok çok teşekkür ederim annesine. Hem annesi hem de babası çok iyi, çok güzel insanlar. Gerçekten onları tanıdığıma çok çok mutlu oldum. Ve annesinin komşuları da çok tatlı insanlar. Burcu için de çok sevindim ve çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü etrafında gerçekten çok güzel, çok tatlı insanlar var. Bu arada Burcu yeni bir kanal açtı. Zaten Instagram'da paylaşmıştım ama Instagram'ı olmayıp görmeyenler için burada da hemen şuraya sabitleyeyim kanalın linkini. Oradan artık Burcu'ya ulaşabilirsiniz. Yeni kanalından onu abone olup takipte kalabilirsiniz. Evet, bugün ne yapacağımıza gelirsek bugün market alışverişi olacak ama bayağı böyle dolu dolu olacak. Aslında market alışverişi videosunu çekmek için beklerken haftalık market alışverişi yapmayı düşünüyordum ama kısa sürede o kadar çok şey tükettim ki şu an ne deterjan, ne peçete, ne havlu kağıt, ne işte gıda malzemeleri, hiçbir şey kalmadı. O yüzden bugün bayağı böyle dev bir market alışverişi olacak. Ve biliyorsunuz fiyatlar da zamlandı. Yani öncesinde benim en e, dev market alışverişim iki bin lira tutuyordu.
Yani iki bin lira tutuyordu dediğim, bunu çok az kişi olarak baz alın. dört beş kişilik bir ailenin tabii ki de daha fazla tutuyordur. Şimdi bugün merak ediyorum ne kadar tutacak market alışverişimiz. Emrah'la çıkmadan önce iyice düşündük nereye gidelim, nereye gidelim. Markete bu sefer farklı bir yere gitmek istiyordum. Dedim ki Carrefour'a gidelim. Sonra baktım Google'dan Carrefour biraz bizim Buca'ya uzakmış, büyük mağazalar. En yakın noktada da File'yi gördüm. Dedim ki File Market'e gideyim. Zaten epeydir orada alışveriş yapmak istiyordum. Merak ediyordum. Harras'ın ürünleri vardı sanırım. Çok merak ediyordum. O yüzden buradan alabileceğimiz kadar ürünleri alalım. Eğer bulamayacağım ürünler olursa böyle deterjan gibi, onlar için yine Migros'a gitmiş olacağım. Şöyle File Market'e geldik. Girer girmez böyle meyve sebze reyonu vardı. Hemen şurada da doğal içecekler var. Böyle doğal içecek, sebzeler, meyveler farklı olanlardan. Şunu söylemiştim biliyorsunuz, egzotik. Bunu çok seviyorum. Burada gördüğüme çok sevindim. elli sekiz lirada bir fiyatı var. Bundan iki tane alacağım şimdi. Bir portakallısından, bir de havuçlusundan alalım diyorum. Ya da şöyle portakal nar mı alsak?
Portakallar deneyelim ya. Güzel.
Portakal nar mı? Tamam. Aslında şurada şey de var, portakal havuç. Böyle mi alsaydım sadece portakal yerine?
Üçünü de hepsini deneyelim işte.
O zaman böyle üç tane alalım. Yok demem çünkü bayağı lezzetli ve marketlerde olmuyor genelde. Aslında büyük ürünlerle başlayacaktık, deterjanlarla, ama gıdaya başlamışken böyle devam edelim dedik. Şu Nesquik'in Choco Kare. Bundan çıkarmış yine, çok güzel. otuz beş buçukta fiyatı var. Bir paket bundan alacağım. Bu da bazen böyle atıştırmalık iyi oluyor. Bir tane de şey alalım, Nesfit. Şundan. Karıştırıyoruz çünkü. Bir paketi böyle alalım. İkisini karıştırıp yediğimizde gay- gayet lezzetli oluyor. File Market'in böyle Harras markası var biliyorsunuz. Böyle çilekli sütünden alacağız birkaç tane. Şöyle üç, dört tane alayım bundan da. Çünkü biz bunu bayağı çok seviyoruz. İlk defa Harras'ın ürününü deneyeceğim. Normalde hep şu Danone'yi alıyorduk. Bu Danone yirmi yedi buçuk lira. Bu da beş buçuk lira. Yine hemen hemen aynı fiyata geliyor. Bir pakette şöyle içimin bir litrelik laktozsuz sütünden alacağım. Bu da yirmi üç buçukmuş. Yine diğer marketlerdeki fiyatlarla aynı içim. Şöyle bir pakette Harras markasının on beşli yumurtasından alacağım. Bu da otuz dokuz buçuk liraymış. İndirimde gösteriyor.
Kaşar peynir falan var mı?
Emrah da şurada hüptürük görmüş. Bundan alalım dedi bir paket. Bu da beş yetmiş beşmiş. İçinde üç tane var. Böyle çileklisinden aldım. Evde kaşar da yok. Şöyle Harras markasının kaşarından deneyelim dedim. Bu da yedi yüz gramı yüz on liraya geliyor. Bundan bir paket alıp deneyelim. Yine şöyle Harras markasının böyle burger peynirinden alacağım. Bu da iki yüz gramı altmış liraymış. Bir de bunu deneyelim.
Şöyle bir pakette bahçıvanın peynirinden alalım. Şu çeçil peynirinden. Bunun da iki yüz gramı altmış iki doksanmış. Bir tane de şöyle şu cheddar peyniri bundan alacağım. Bu da yetmiş beş liraymış. iki yüz yirmi gramı. Bunu da yine böyle tostların içine koyarım diye düşündüm. O yüzden bir paket bunu da alayım, evde dursun. Artık peynir ürünlerini bitirelim. Şöyle bir de porsiyon çiğ köfte gördük. Bundan alalım dedik. Dönerken evde arabanın içinde yeriz. Güzel görünüyor. Bu da on dokuz doksanmış. Yine şöyle Harras'ın ürünlerinden devam edeceğim. Evde sucuk yoktu. Bu dana kasap sucuğundan alacağım. Bu da dört yüz gramı yüz otuz liraymış. Bir tane de şöyle aç bitirin sosisinden alacağım. Şunu bir sıra arkadan alayım. Bu da yirmi iki buçuk liraymış. Kahvaltılık ürünlerimizi bitirdik. Şöyle Harras markasının Nescafe'sinden deneyeceğim. İkisi bir arada on beş doksan beşmiş. İçinde de sekiz adet var. Bundan yine böyle bir paket alayım. Bunu da denemek istiyorum. Bir pakette şöyle Nescafe'nin üçü bir aradasından alacağım annem için. Bu da otuz beş buçuk liraymış. on tanesi. Bu da yine diğer marketlerle aynı fiyatta. Şöyle ortada fırsat reyonu var. Bu ceviz içi kırk bir liraymış. Bir pakette bundan alalım dedik. Bu da yine Harras markasının dört yüz gram. Bu da çok iyi fiyatta. Zaten ceviz almayı düşünüyordum. Yine şuradan bakayım başka bir şey lazım mı? Çünkü bunlar galiba indirimde olan ürünler. Bir pakette şöyle Harras'ın karanfilinden alacağım. Bu da on üç doksan beşmiş. Bunu da ben çaylara koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Bundan da alalım. Şöyle makarna reyonuna geldik. Hemen şuradan Barilla'nın spagetti olan şu beş numara olandan alacağım. Bu da yirmi dört doksanmış. Birkaç çeşit daha makarna alacağım. Bir tane şöyle Harras'ınkini deneyelim. Bu kalem olanından alayım. Bu sekiz liraymış. Bunun fiyatı. Bir tane de Filiz'in burgusundan alayım. Bu da on üç doksanmış. Bir de makarnanın yanında turşu çok iyi gidiyor. Aslında şu Kühne'ninkini alacaktık ama bu altmış altı doksanmış. Yine Harras'ın var böyle tatlı ekşi Kühne ile aynı olan. Bu kırk bir doksanmış. Bir paket bundan alıp deneyelim. Bakayım, güzel görünüyor çünkü bu da. Böyle Harras'ın ürünlerini de hem denemiş oluruz. Emrah da şöyle lahana turşusunu çok seviyor. Harras bir tane de böyle çıkarmış sadece lahana turşusu. Bu da otuz doksanmış. Bayağı da çok, altı yüz seksen gram. Bir tane de böyle alalım. Bir de şurada şu Koçan mısır turşusunu gördüm. Bu da Berrak markasının. Bu da çok güzel görünüyor. Ben bunu çok seviyorum. Normalde dışarıda salataların yanında koyuyorlar. Bir tane de böyle alalım dedim. Bu da elli üç buçukmuş. Biraz fiyatı yüksek ama gerçekten çok lezzetli.
Ranch sos alacağım. Şöyle şu markanınkini alayım diyorum. Bu çünkü otuz dokuz liradan yirmi yedi liraya düşmüş. Normalde yine Harras'ın markası yirmi yedi liraymış. Ama şu indirimdeyken bunu almış olayım. Aa, bir de şurada buffalo sos var. Bunu da alalım. Bunu biz seninle burger'da yiyoruz, istediğimiz sos.
Bir tane de açı sanıyorum, bir tane de var.
Bu acı zaten.
Hmm. Al, alalım onu.
Burger King'de istediğimiz sostan bu hep. Bu da yirmi yedi doksana düşmüş indirimde. Böyle iki tane almış olalım. Şöyle misafirler için küçük su iyi oluyor. Bu da on yedi buçuk lira fiyatı varmış. Toplamda on iki tane var içinde. Bir pakette şöyle alıp koyalım. Çünkü bu dolapta iyi oluyor gerçekten. Şöyle bir de ikili az sudan alacağım yine. beş litrelik, toplamda on litre. Tanesi on iki liraymış. Emrah, evet sen al.
Onu ben alayım istersen.
Çünkü evde hiç su yok. Şu Caprisa'nın ejder meyvelisini gördük. Bunu biz çok seviyoruz. Emrah'la normalde marketlerde çok olmuyor. Bundan da birkaç tane alacağım. Bunun fiyatını göremedim ama ne kadar. Ha, altı buçuk liraymış. Şöyle dört tane alayım. İçeceklerden devam ediyorken şu Avşar'ın normalde BİM'de şu karadutlusu oluyor. Bu çok lezzetli ama burada karpuz çilek aromalısını da gördüm. Bir paket bundan alıp deneyelim. Çünkü daha önce hiç görmemiştim. BİM'de normalde şu yeşil, sarı ve şu kırmızı paket, yani mor paketten oluyor. Böyle şunu denemiş olalım. Şundan da bir tane alalım. Bu yirmi altı buçuk liraymış. Bir tane de Beypazarı'nın sade sodasından alayım. Emrah yardım eder misin? Açamadım.
Dur bir dakika.
Bunun da fiyatı on sekiz buçuk liraymış. Bir de kola alacağız. Şöyle bunu da kutu kola alalım dedi Emrah. Bunun da fiyatı altılısı yetmiş sekiz lira. Bir tane şöyle alacağım. Bir tane de şu şişeden alacağım. Bu biraz daha düşük. iki yüz milim. Diğeri iki yüz elli milimdi. Bunun da dörtlüsü elli yedi lira. Şu iki yüz milim olanı ben içerim. Bu yüksek olanı da Emrah içer. Tabii Emrah'ın olmazsa olmazı Red Bull. Şu şekersizinden iki tane alacağım. Bu da yirmi beş liraymış. Gıda alışverişimizin çoğunluğunu bitirdik. Böyle donuk ürünler alacağız. Onu da çıkmadan önce alırız dedik. Hemen şöyle burada bakım ürünlerinin olduğu bir reyon vardı. Buradan Emrah'ın şampuanı bitti. Ondan alacağım. Şu Bioblas'ın sarımsaklısını kullanıyor. Bu da burada yetmiş iki liraymış. Bir tane bundan alıyorum. Bakım ürünlerinden hemen şöyle hızlıca deterjanlara geçiyorum. Yumuşatıcı kalmamıştı. Evde yumuşatıcı alacağım. Hangisinden alsam? Bir şunun kokusuna bakalım Emrah. Açabilir misin?
Açalım. Dur bir dakika.
Şu kapağını koklayayım. Güzel mi?
Güzel kokuyor.
Değil mi? Bir de şuna bakalım mı?
Hı hı.
İkisinden birini alayım.
Yok, diğeri daha iyi bence.
Aa, evet. Bunu alalım o zaman.
Bu biraz ağır kokuyor.
Bunu da şöyle arkadan alayım. Şöyle. Bunun da fiyatı elli dört yetmiş beşmiş. Burada biraz yer açman lazım Emrah. Şunları üstüne getirebilirsin. Deterjanların olduğu yerde şöyle Sleepy'nin havlusundan gördüm. Yüzey temizleme havlusu. ellilisi otuz yedi doksanmış. Bundan da bir tane alalım hemen. Şöyle yemek masası için bir pakette peçete alacağım. Bu da ellilisi on beş doksan beşmiş. İki katlı diyor. Bundan iki tane alsak iyi olur. Hemen bitiyor çünkü. Şöyle iki tane alalım. Şöyle üç katlı kağıt havludan alacağım. Bu da Actisoft diye bir markanın doksan yaprak diyor. Altılısı altmış beş liraymış. Şöyle bir tane bundan alalım. Bir de tuvalet kağıdı alacağım. Yine bunu da Actisoft alayım. üç katlı parfümlü on altılısı yüz altı liraymış. Bundan da şöyle bir paket alalım. Evde çöp poşeti de kalmamıştı. Ben normalde hep Migros'un markasının büyük boyunu alıyordum. Bu Actisoft markasını alacağım bu sefer. yirmi adeti on sekiz yetmiş beşmiş. Bundan da bir tane alıyorum. Bir de pişirme kağıdı alacağım. Pişirme kağıdı alacaktım ama şu kesilmiş mi değil mi anlayamadım. Sanki kesilmemiş gibi geldi. Çünkü burada sekiz metre diyor. O yüzden bunu buradan almayacağım. Yine onu Carrefour'dan falan bakarım. Şöyle bakıyorum başka bir şey lazım mı? Hazır kesilmişlerden gördüm şimdi. Şu pişirme kağıdının otuz beş liraymış. Hem de doğal on yaprak diyor. Bundan da bir tane alayım. Deterjanlar da böyle kasanın yanında indirimdeymiş. Hem de Omo'nun. Normalde biliyorsunuz Omo'yu çok sevmiyorum ama indirimde olduğu için yine bunu alacağım. yüz on dört liradan doksan liraya düşmüş. Hem siyahlar için alacağım bir tane. Hem de renkliler için alacağım şöyle. Bunun da fiyatı aynı doksan liraya düşmüş. Bir de beyazlar için alacağım ama onun fiyatını göremedim. Onun da fiyatı aynıymış. Bir tane de böyle beyazlar için alacağım. doksan liradan üç tane almış oldum. Şöyle makarna ile birlikte yapmak için şöyle dilimlenmiş bonfile tavuk vardı. Bundan alacağım bir paket. Bu da kırk sekiz liraymış beş yüz gramı. Fiyatı gayet iyi. O yüzden bunu alıp bugün yaparız.
Şöyle bir kilo da kıyma alacağız. Bunun da fiyatı üç yüz kırk dokuz liraymış. Bugün akşam tavukla birlikte yemek için şöyle Harras'ın süzme yoğurdundan aldım. Bunun da beş yüz gramı otuz yedi liraydı. Şöyle arabamız bayağı bir doldu. Bayağı merak ediyorum Emrah. Sence ne kadar tutmuştur?
Üç vardır bence.
üç var mıdır?
Rahat.
Bakalım.
Fazlası vardır, eksiği yoktur.
Fiyatlar da biliyorsunuz zamlandı. O yüzden şu anki alışverişimiz ne kadar tutacak çok merak ediyorum. Ama hiç öyle meyve sebze bile daha almadık. Arabanın arkası şöyle iyice doldu. Bu bütün alışverişimiz iki bin yedi yüz seksen lira tuttu. Bayağı da iyi tuttu bence. Çünkü bütün ihtiyaçlarını almış olduk evin. Şöyle hemen size kısaca şunu söyleyeyim. Fiyatları A yüz bir ile BİM'le Şok'la kıyaslarsak belki ortalamanın bir tık üstünde kalabilir. Çünkü A yüz birin BİM'in kendi markasına göre fiyatları bir tık üstünde. Ama Migros, Carrefour'a göre daha normal fiyatlar. Bu evin bütün alışverişiydi yani. Normalde benim iki bin lira falan tutuyordu. E zamlarda oydu buydu derken iki bin yedi yüz lira bu bütün evin alışverişi çok iyi oldu. Sadece içinde sebze meyve yok. Zaten genelde de biz marketten sebzeyi meyveyi almıyoruz. Manavdan veya pazardan almaya çalışıyoruz. O yüzden yani bir dört yüz lirada sebze meyve alışverişi yapmış olursak gayet iyi fiyattaydı yani File Market. Bize de çok yakın, çok uzak mesafede değil. Arada on altı dakikalık bir mesafe var. O yüzden eğer Harras'ın ürünlerinden memnun kalırsak devamlı böyle File Market'e gelirim diye düşünüyorum. Çünkü Harras'ın, Harras markasının fiyatları gayet iyiydi. Biz File Market'ten çıktık, Optimum'a geldik. Optimum'da dedik ki soğuk bir şeyler içelim. Emrah'la Modo'ya girdik. Modo'da ne yaptık? Bir iki kahve içtik, soğuk kahve. Bir de
Ve bu portakal suyu aldım ya. Portakal suyu yok, şey atom. Atom muydu neydi öyle bir şey.
ha, atom içecek aldı, evet. Ben soğuk kahve söyledim. Bir de ortaya supangle tatlı söyledik. iki yüz elli dört lira ödedik. Yani iki yüz dört lira nerede? iki bin sekiz yüz liralık alışveriş yaptık böyle dolu dolu. Yani arada bayağı bir fark var. Ee, tabii ki aynı olacak demiyorum ama yani düşün, sadece bir kahve ve tatlıya o kadar para ödüyoruz. Yemek bile yemedik daha şu anda.
Ben en son iki ay önce geldim. Bir buçuk ay önce.
Bir buçuk ay önce kahve içtiğimiz, tatlı yediğimiz fiyatlar yok.
Evet.
Fiyatlar gerçekten çıkmış.
Bayağı bayağı çıkmış. Emrah da şu an bayağı şaşırıyor. Ben de şaşırıyorum çünkü ben de böyle her gün dışarı çıkmıyorum. Her hafta dışarıya çıkıyorum. Her hafta sonu çıktığımda fiyatlarda daha böyle bir farklılık oluyor. Neyse biz Optimum'a neden geldik? Ee, bazı eksiklerimiz var. Ee, File Market'te saç kremi göremedim. Yani vardı ama benim kullandığımdan yoktu. Saç kremi alacağım, güneş kremi alacağım. Bir de Emrah kendine şort bakacak böyle normal günlük giymeye. Öyle onları alalım dedik. Onları da size vloglayayım. Oradan da artık eve geçeriz. Eysiva'ya geldik. Buradan hemen günlük bir şort bakalım. Emrah bir de plaj için şort bakacağız. Varsa eğer burada, ki vardır diye düşünüyorum. Böyle biraz Emrah'a yazlık kıyafet alalım dedik. Şu şortlar güzelmiş Emrah. Hemen girişte gördüm. Şöyle. Böyle bir şey bakıyorduk zaten. Aslında beli lastikli olan varsa daha iyi olur.
Ha, lastikli olsun. Bunlar şimdi sıkar böyle ya.
Evet. Bir bunun fiyatına bakayım ne kadarmış. Bu dört yüz lira. Eğer lastikli olursa daha iyi olur. Lastiklisinden bakalım. Şurada da şöyle plaj şortları var. Bunların fiyatı da iki yüz lira sanırım, öyle gördüm. Hemen bakayım. Evet, iki yüz liraymış. Şu modeli, yani şu rengi çok beğendim. Bundan bakıyoruz şimdi Emrah'a. Emrah da bir tane şöyle renkli beğendi. Şuydu galiba. Hangisini beğendi? Ha, biri şu, bir de bu.
Sanki bu, sanki bu daha uzun bak. Bu biraz daha uzun, bu biraz daha kısa gibi.
Evet, sanki o daha uzun. Evet. Bir dene istersen olmadı Emrah. Bunun fiyatı ne kadarmış?
Bence bu olsun ya. Aynısı yüz doksan dokuz lira ikisi de.
İkisi de iki yüz lira. Tamam. Zaten şöyle mankenin üstüne de kombin yapmışlar. Tişörtü de alacak. Onu da çok beğendi. Ben de sevdim rengini. Böyle bronzlaşınca da güzel durur bu renk sende. Bunun da fiyatı ne kadarmış? yüz kırk dokuz lira.
yüz kırk dokuz.
İyi. Şöyle şu ikisini alalım. Bir de lastikli günlük bir şort bakalım. Hemen şurada bulduk beli lastikli şortlardan. Bunun da fiyatı üç yüz kırk dokuz liraymış. Koyu rengi varsa koyu renginden bakacağım. Yoksa bu rengi de çok güzelmiş.
Bunu alıyorum ben, bu rengi güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Ama koyu rengi var mı önde?
Yok, bu rengi yok. Var da lastikli değil böyle.
O zaman bunu alalım. Eysiva'daki alışverişimizi bitirdik. Şimdi de Gratis'e gireceğim. Buradan da kendime güneş kremi alacağım hemen. Şöyle Benri'nin Seyahat Boy elli faktörlü güneş kreminden alacağım. Bunun fiyatı elli buçuk lira. Bir tane de şöyle After Sun jelinden alacağım. Bu da otuz beş buçuk lira. Şu Benri'nin Seyahat Boyundan bir tane daha alacağım. elli lirayken iki tane şöyle stoklu olsun. Urban'ın saç spreyi, bu tonik spreyi bitmişti. Bu da doksan dokuz liraya düşmüş. Bir tane de bundan alacağım. Bunu şöyle arkalardan alayım. İndirimdeyken. Bunu da almış olayım, iyi olacak. Bir de saç kremi bakıyorum kendime. Saç bakım ürünlerinde de yüzde elli indirim varmış. Şöyle bu Dove'un şampuanını kullanıyordum. Bir de böyle saç kremini alacağım şimdi.
Bir tane de indirimdeyken şampuanından alacağım. Bu şampuanı çok seviyorum. Çok güzel kokuyor. Şöyle şu ikisini alayım. Bir de bu Morphos'un Milk Terapisini bayağıdır arıyordum. Gelmiş sonunda. Çokça da gelmiş. Çok fazla indirimde değil. yüz kırk üçten yüz yirmiye düşmüş ama bir tane şöyle alayım. Çünkü bunu çok seviyorum. Bu arada ebatını da bayağı bir küçültmüşler. Bir tane de şunu denemek istiyorum. Bu Benri'nin böyle havuç özlü bir tane yakıcı, yani güneşte bronzlaşmaya yarayıcı bir güneş kremi varmış. Bundan alayım diyorum. Bunun da fiyatı kırk liraymış. Ama bayağı bir yağ olmuş etrafı. Evet. Etrafı bayağı bir yağ. Şu arkadakinden alayım bir tane. Bir tane de şöyle Sensodyne'in hassasiyete karşı korumalı olan diş macunundan alacağım. Bu da kırk dört buçuk liraya düşmüş. Çok fazla düşmemiş ama yine de bu da şu an ihtiyacım olduğu için bir tane alayım. Gratis'teki alışverişimi bitirdim. Watsons'a girdim. Watsons'ta şöyle gözlük temizleme mendili görmüştüm. Bu elli ikilisi otuz üç lira. Fiyatı çok iyiydi. O yüzden bundan da böyle bir kutu aldım. Bunu hem arabaya hem de çantama koyarım diye düşündüm. Yazlık alacaklarımızı da aldık. Artık eve gidiyoruz. Biz kahvaltı yapmadan çıktık. Şimdi eve gidip bir güzel makarna yapalım dedik. Tavuklu mu yoksa kıymalı mı tam karar veremedik. Artık onu eve gidince bakacağız. Bu videoyu da artık burada kapatayım. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.